Hepinize merhabalar baylar. Bugün sizlerle beraber Venzo R P modunun çıktığını duyuruyoruz ve Venzo R P modunun özellikle bize neleri getirdiğini ve özellikle içinde ne gibi değişiklikler olduğunu ve Vanilla Focus Tree'sini size nasıl değiştirdiğimizi anlatacağız. Özellikle gördüğünüz gibi ekranda da şu anda siz de bazı değişiklikleri görüyorsunuz. Almanya'nın bayrağı değiştirildi, Hitler'in portresi değiştirildi, yine İtalya'nın Mussolini portresi değiştirildi ve Stalin'in portresi değiştirildi aynı şekilde gördüğünüz gibi. Özellikle Türkiye'de zaten en çok oynanılan ülke sanırsam ya Türkiye'dir H O I dörtte ya da Almanya'dır. O yüzden Almanya ve İtalya üzerinde özellikle biraz değişiklikler yaptık. Fransa'da yine aynı şekilde değişiklikler yaptık. Güçsüz ülkeleri biraz daha çözümlemeye çalıştık ve moda adapte etmeye çalıştık. Şimdi Venzo R P nedir derseniz bilmeyenler için açıklıyorum. Venzo R P aslına bakarsanız Vanilla üzerine kurulmuş bir R P modudur. Lakin şuraya bir parantez açmak istiyorum. Eğer ileride Road elli altı gelirse Road elli altı üzerine bir güncelleme yapmayı planlıyoruz. Çünkü özellikle İngiltere, İskandinavya ve diğer Güney Amerika ülkelerinde şu anda Focus Tree yok. Bunlara Focus Tree eklemek istiyoruz. İskandinavya'ya yine aynı şekilde Focus Tree eklemek istiyoruz. Çünkü İsveç şu anda çok güçlü bir ülke kaynaklarından dolayı. Şöyle göstereyim İsveç'in kaynaklarını. İsveç tamamen bir tank ülkesine dönüştü ki burada Almanya için çok kritik bir ülke olacaktır aslında İsveç. O yüzden İsveç'in kesinlikle Focus Tree hak ettiğini düşünüyorum ben. Yine aynı şekilde Güney Amerika'da Brezilya ve Arjantin kesinlikle yine Focus Tree'leri olmalı. Çünkü çok oynanılan ülkeler bunlar. Yine Honduras aynı şekilde. Yani bunlarda değişiklik yapmamız gerekiyor elbette ve bunlara da Focus Tree gelecek. Ve ileride özellikle Arap Baharı Focus'u da eklemeyi düşünüyoruz moda. Yemen'e, Suudi Arabistan'a, Irak'a, İran'a, belki Arap Baharı, Arap olmasa da bazı ülkelere, yani Pers gibi bunlara da Focus ekleyebiliriz. Yine aynı şekilde Afgan'ı da ekleyebiliriz. Yani bu Orta Doğu diyebiliriz aslında. Evet, Orta Doğu ülkelerine bir hani Focus getirmeyi planlıyoruz. Bu da tabii ki ilerideki planlarımızın arasında. Yine aynı şekilde bir İskandinavya Focus serisi getirmeyi planlıyoruz. Zaten onun dışında Focus'u olmayan ülke kalmadı diyebiliriz artık. Çünkü biz İtalya'ya Vanilla'da Focus Tree getirdik. Nasıl derseniz, gördüğünüz gibi koskocaman bir İtalyan Focus Tree'si var. Özeline bakarsanız ekrana bile sığdıramıyorum yani şu anda zor sığdı. Burada İtalya'nın en büyük zararlarından olan, İtalya'yı en güçsüz kılan şeylerden birisi olan ekonomi var. Ekonomi nedir derseniz, sizin üretim verimliliğiniz, fabrikalarınız ve özellikle üretim hızınızı ne kadar hızlı değiştirebildiğiniz, yani başka bir ekipmana nasıl hızlı bir şekilde geçebildiğiniz. Ekonomi tamamen budur H O I dörtte.
Şimdi burada gördüğünüz gibi Civilian Construction Speed buff'ları ve özellikle endüstriyel teknoloji buff'ları kazanıyorsunuz. Burada yine yolumuz ikiye ayrılıyor. Ekonomi yolunda. Burada Civilian Construction Speed alırken burada Consumer Good alıyorsunuz. Devaluation of the Italian Lira olarak stabiliteniz düşerken size Consumer Good ekliyor. Bu da bir güzel buff. Burada ise kolonilerinizi güçlendirerek <clears throat> pardon kolonilerinizi güçlendirerek Libya'ya petrol dikiyorsunuz. Bu da sizin için çok önemli bir şey. Endüstriyeli geçersek Army Reform'a geçelim. Army Reform'da özellikle ikiye ayrılan bir yol var. Tamamen G B P yolu ve özellikle tabii burayı hani yine şeyle de bağdaştırabilirsiniz. Superior Firepower yoluna da bağdaştırabilirsiniz. Burada G B P yolumuz var ve size yüzde yirmi beş max planning kazandırıyor. Bu çok önemli. Şu anda bunları denemek istiyoruz. O yüzden hani orta eşitlikte bir buff koyduk buraya. Tabii bunlar çok buff'lı olursa özellikle İtalya'da zaten debufflar gelecek bir hafta içerisinde özellikle. Sürekli Riot gibi, yani LoL'ü yapan Riot yapımcısı gibi sürekli focus tree'leri dengelemek istiyoruz. İtalya'nın o kadar da güçlü olmasını istemiyoruz ama o kadar da zayıf olmasını istemiyoruz kesinlikle. Burada bir tank yolumuz var. Şöyle hızlıca göstereyim. Tank yolundan sonra armor buff alıyorsunuz ve özellikle burada da dağcı focus tree'miz varken biraz daha infanteriye ve tanka odaklanabiliyorsunuz. Şuradaki G B P parantezini ayrı tutmak istiyorum çünkü max planning yüzde yirmi beş mükemmel bir şey. Donanma ve Air'da şu anda biraz daha basit focus tree'ler var. Bu basit focus tree'ler elbette düzeltilecektir. Çünkü yine bir hafta içerisinde donanmaya ve havaya da yine değişiklikler gelecek. Onun dışında tamamen diplomatik focus tree'mize geçelim İtalya'da. Çünkü daha Almanya ve Fransa'yı da anlatacağım. İtalya'da özellikle faşist yol şöyle gördüğünüz gibi üçe ayrılıyor. Şöyle mouse'umla çizdiğim yere bakın. Önce buradan Victory in the Ethiopia giderek sonradan bir seçim yapıyorsunuz. Bu seçim nedir? Burada İtalyan Sosyal Republic yoluna gidiyorsunuz. Yani tamamen İtalya'da Mussolini'nin ipi eline aldığı yol diyebiliriz. Burada ise yine hani krala saygı duyuyorum ama ülkeyi ben yönetiyorum yolu. Yani burada krala buff alabiliyorsunuz. Bu taraf daha güçlü krala saygı duyma yolu ama siz diyorsanız ki ben Mussolini'yi tam başa geçireceğim, bu yola gidebilirsiniz. Çünkü bu yolda değişik şeyler oluyor yine. Bunu da artık siz göreceksiniz çünkü biraz da info vermemek daha güzel olur. Özellikle sizin de modu oynayarak öğrenmeniz sizin için daha eğlenceli olur derken kararlarda bir şeyler geliyor diyebilirim ve bunu da siz artık anlayın. Heirs of Roman Empire, Heirs of Roman Empire ne derseniz bu mükemmel bir focus aslına bakarsanız İtalya'nın tamamen ihtiyaç duyduğu ve uzun zamandır beklediği bir focus. Şöyle gidelim bakalım kararlara gelecek mi? Focus auto complete yaptık çünkü.
Evet, Empire March. Empire March ne derseniz özellikle şöyle Focus Tree'de eğer Roma topraklarını alırsanız şöyle göstereyim size. Yani sadece hepsini almanız gerekmiyor. İngiltere kadar çıkmanız gerekmiyor. Fransa'nın tamamını almanız gerekmiyor. Yine aynı şekilde İspanya'nın, Fransa Afrika'sının veya İngiltere Afrika'sının tamamen alınması gerekmiyor. Sadece buralarda komple ekliyorsunuz ve ondan sonra integrate yaparak core'luyorsunuz bu toprakları. Bunlar çok önemli. Özellikle Yunanistan, Yugoslavya derken, Fransa'nın Savoy'u, Korsika'sı derken hepsini core'layabiliyorsunuz. Özellikle Roma yolu İtalya için büyük bir eksikti ve biz bu eksiği bu modda giderdik açıkçası. Yine modumuzda aynı şekilde gördüğünüz gibi burada İtalya biraz daha ekonomik fokusları alırken şu üç yolda burada biraz daha P P ve özellikle War Support Stability alabiliyor. Burada ise tamamen faşist yolları anlatmaya başlayalım. Faşist yollarımızda bir Latin bloğumuz var. Latin bloğunda ülkeleri ittifakımızı alabilmemiz için özellikle Fransa'nın ve Romanya'nın faşist olması gerekiyor. O yüzden bu yol biraz daha hani single'da gidilebilecek bir yol diyebiliriz. Özellikle modumuz single'da oynanılabilir çünkü vanilla üzerine kurulmuş bir mod. Modumuzu kesinlikle single oynamanızı tavsiye ederim. Yani Latin üzerinde pek durmayacağım. Onun dışında iki yolumuz var. Birisi Oppose Germany, yani Almanya'ya kaldırma yolu ve Almanya'yı hani Avusturya konusunda şerefsizlik yapma yolu. Biri ise tamamen Almanya ile anlaşıp yine ikiye ayrılan bir yol. Ya ben tek gideceğim Almanya ama seninle dostum yolu, ya da ben tamamen Alman yancısıyım diyerek, yani Demir İttifakı'nı kurarak, Demir Paktı'nı kurarak özellikle Vichy territory istiyorsunuz. Tamamen Vichy kontrolündeki toprakları istiyorsunuz. Ee, Hırvat topraklarını istiyorsunuz Alman'dan ve Alman'dan hayvan gibi tank buff'ları kazanıyorsunuz ve Alman'a buff veriyorsunuz özellikle. Bu o yüzden Almanya için çok önemli bir yol diyebiliriz. Yine aynı şekilde Italy First Road elli altıdan biraz daha tanıdığımız bir focus tree olabilir aslına bakarsanız. Çünkü özellikle Yugoslavya ile ittifak veya Yugoslavya'yı alma yolu var. Tabii ki burada Yugoslavya'yı alma yolunu tercih edeceksinizdir siz. Yugoslavya, Arnavutluk, Yunanistan, Türkiye'ye saldırma fokusları var ve ondan sonra da aynı şekilde İspanya'nın iç savaşına müdahale ettikten sonra İspanya'yı adalarına, e, Balearic adalarını alma veya İspanya ile ittifak olma yolu var. Ondan sonra zaten Portekiz'de kukla alma yolu var yine aynı şekilde. Burada da gördüğünüz gibi Bulgaristan'ı yine ittifakınıza çağırıyorsunuz. Oppose Germany nedir? Oppose Germany şöyle ikiye ayrılan bir yoldur aslına bakarsanız. Burada Fransa ile ittifak olabiliyorsunuz. Gerçi sağ tarafı gideceğinizi zannetmiyorum. O yüzden tamamen direkt sol tarafa geçiyorum. Burada Avusturya ve Macaristan'ı garantiliyorsunuz. Ondan sonra küçük bir P P buff'ı kazanıyorsunuz ki bu ileride yükseltilecektir. Şu anda biraz düşük bir buff. O yüzden Şöyle göstereyim. Avusturya ve Macaristan'ı özellikle ittifakınıza davet ediyorsunuz garanti attıktan sonra. Sonra tamamen Balkanlara odaklanıyorsunuz. Balkanlarda da Almanya ile yakın olan özellikle Romanya ile ilişkilerinizi düşürerek ardından Bulgaristan'a, Yugoslavya'ya, Romanya'ya ve Yunanistan'a demandler atıyorsunuz. Yani tamamen bir İtalya oluyorsunuz. Yugoslavya, Yunanistan, Bulgaristan, Arnavutluk zaten sizde. Romanya'yı da alıyorsunuz. Tamamen bir hani faşist İtalya'ya dönüşüyorsunuz diyebilirim. Bir de kral yolumuz var. Kral yolumuz yine ikiye ayrılıyor. Hani kralı takip et veya faşistleri hani reintegrate yap yolu. Claiming the Savoy'a gittikten sonra özellikle kıyıları demandliyorsunuz Yugoslavya'dan. Bu yol biraz daha güçsüz aslına bakarsanız ama bir parantez açmak istiyorum. Bu da Alman'a aşırı aşırı itlik yolu. Tam bir şerefsiz yolu diyebiliriz. Tam bizlik. Özellikle sitesi fronta gittikten sonra Almanya'ya, İngiltere ve eğer Fransa ittifakınızda ve yüzde otuz tansiyon varsa Almanya'ya kazandırdığınız şu debuff çok önemli. bin yüz günlük bir consumer good ekliyorsunuz yüzde beşlik ve özellikle trade'ini sıkıntıya sokuyorsunuz. Ardından burada gördüğünüz gibi army buff'ları kazanıyorsunuz ve Almanya'ya war goal kazanabiliyorsunuz. Aynı şekilde Avusturya'ya ve Çekoslovakya'ya garanti atıyorsunuz ve Almanya bunları alamıyor. Bu da tamamen bir itlik yolu. Ondan sonra ne derseniz End of the Ethiopian War. End of the Ethiopian War nedir? Demokrasi ve komünist yolunun başlangıcıdır. Burada bu fokusu giderek Etiyopya ile peace imzalıyorsunuz ve ardından İtalyan faşizmini bitirmek için bazı kararlar yapıyorsunuz. Ardından Demokrat Parti'yi başa geçiriyorsunuz. Demokrat Parti'yi başa geçirdikten sonra özellikle Demokrat yolu hani oynayabilirsiniz, sorun yok. Lakin ben İtalya'da Demokrat yolun pek tutacağını zannetmiyorum. Belki ileride daha da çok düzenlendikten sonra ve özellikle buff eklenildikten sonra Demokrat yolu oynanılabilir İtalya'da. Lakin şu anda güçsüz olacağını düşünüyorum. Çünkü İtalya endüstriyel anlamda ve özellikle slot sıkıntısında olan bir ülke olduğu için etrafa saldırması gerekiyor. Ki demokratken de bunu yapamıyorsunuz. O yüzden demokrat yolu anlatmadan geçeceğim biraz. Demokrat yolu yine aynı şekilde güzel buff'ları var. Tamamen bir volunteer ülkesine dönüşebiliyorsunuz. Ve özellikle e, stability anlamında, consumer good anlamında ve factory speed anlamında da güzel buff'ları var demokrat yolda. Komünist yola geçeceğim tamamen. Çünkü komünist yolda çok güzel şeyler var. Aynı faşist yolda olduğu gibi. Komünist yolda P C I kongresi yapıyorsunuz. P C I kongresi bittiğinde bizim iki tane yolumuz var burada. İki tane yolumuzdan birisi klasik Palmiro Togliatti yolu ve diğeri ise kapakta da büyük ihtimal görürsünüz Troçki yolu. Troçki İtalya'da başa geçiyor komünizm yolunda.
Ve özellikle aynı Sovyetler Birliği'nde yaptığı gibi dünyaya biraz influence sağlıyor ama tamamen dünyaya değil. Burada tamamen Akdeniz'e ve özellikle İngiltere ve Fransa'ya yine komünist bufflıyor ama İngiltere ve komünist Fransa'ya komünist bufflarken bunlar tamamen on dört günlük oluyor ve İngiltere komünist İngiltere ve Fransa'yı komünizm olarak çok da etkilemiyor aslına bakarsanız. Yani sadece bir yüzde birlik falan, yüzde ikilik falan bir komünizm değişikliği oluyor İtalya şey İngiltere ve Fransa'da. Lakin Balkanlar tamamen İtalya'nın komünizm influence'ının altında kalıyor ve eziliyor diyebiliriz. Özellikle gördüğünüz gibi tamamen Balkanlara yönelik bir komünist influence gönderiyorsunuz bu fokusta. Ardından bu ülkelere saldırabiliyorsunuz ve unlock'la açabileceğiniz operasyonlarınız başlıyor ve bu ülkelerde komünist uprising çıkarabiliyorsunuz. Aynı Yugoslav yolunda olduğu gibi ve burada Arnavutluğu puppet alabiliyorsunuz. Ardından şöyle göstereceğim farklı bir şey var burada. Bu ne derseniz Türkiye ile bağlantılı ve Türkiye'nin hani gördüğünüz gibi Türkiye'yi demand atmıyor veya war goal kazanmıyor. Türkiye'de neler oluyor diye derseniz Türkiye'de siz bu fokusu gittikten sonra Türkiye'ye bir event gidiyor. Türkiye'ye giden event da Türkiye oyuncusu veya A I eğer seçerse Türkiye hükümeti bir anda komünizme dönüyor ve tamamen başı Şefik Hüsnü geçerek komünist bir hükümet oluyor ve İtalya'nın direkt ittifakına katılıyor. Yani oyuncu açısından da özellikle oyuncuya gönderirseniz bu event'ı ve oyuncu da kabul ederse yani bayağı güçlü bir şey olabilir. Özellikle Türkiye İtalya Birliği hani Almanya ile en azından az da olsa kafa tutabilecek veya Fransa'ya karşı savaşabilecek veya İngiltere'ye karşı savaşabilecek bir ikili olabilirler Türkiye ve İtalya. Çünkü Türkiye ve İtalya çok güçlü minör artı bölgesel güç diyebiliriz. Çünkü ikisi de çok güçlü ülkeler, potansiyeli olan ülkeler. Ve özellikle burada yine Komintern fokusu ve özellikle yine aynı şekilde biraz daha İngiltere-Fransa ittifakına giden bir yol var. Burayı tercih edeceğinizi düşünmüyorum yine. Ancak Sovyetler Birliği ile aynı ittifakta olmanız gerekiyor. Lakin bunu Troçki ve Stalin nasıl başaracak bunu bilmiyorum. Çünkü biraz aslına bakarsanız Stalin ve Troçki'nin arası bozuk olduğu için R P'de bu nasıl şeyler çıkaracak karşımıza özellikle bunun farkına varmamız gerektiğini düşünüyorum. Ardından Komintern'i kurduktan sonra, yani Komintern'e katıldıktan sonra İtalya burada bir İtalyan Purge'ı atıyor yedi yüz yirmi günlük. Bu yedi yüz yirmi günlük bir İtalyan Purge'ü ve bizi aşırı aşırı debufflıyor. Aşırı aşırı debuffladıktan sonra özellikle aşağıda mükemmel bir buff var özellikle İtalya için.
yüzde on consumer eksisi ve yüzde on civil construction speed verdikten sonra yüzde on da stability veriyor. Bu çok güzel bir buff. Ve ardından bize şurada gördüğünüz gibi İtalyan Purge'ünü tamamen hani debufflarını buff'a dönüştürecek şekilde bir buff veriyor. Ve burada İtalyan Purge'ünü dengelediği için yedi yüz yirmi gün boyunca bu buff'ı aslında alamıyorsunuz. Ondan sonra bu buff size gelecektir zaten. Yani buff geliyor ama dengelediğiniz için yani buff gelmemiş sayabilirsiniz ve P P geliyor, war support geliyor. Aynı şekilde stability'mizi dengeliyoruz. <clears throat> Ardından da şöyle gördüğünüz gibi War Goal focuslarımız var ve ülkelerdeki hani kendinizdeki komünizmi arttırarak faşizmi debufflıyorsunuz ve war support kazanıyorsunuz sürekli burada da, yani war supportunuz düşük olmayacak komünist İtalya'da özellikle. Burada ise Sovyet teknolojisinden resource slot olarak özellikle tankınıza buff alıyorsunuz veya endüstrinize buff alabiliyorsunuz yine aynı şekilde. İtalya'nın tamamen focus tree'si bu şekildeydi ve şimdi özellikle İtalya'yı tamamen anlattıktan sonra yeni D L C gibi çıkardığımız bu Focus Tree'yi oynamanızı özellikle tavsiye ederim. Modun linki açıklama kısmında olacak. Yine aynı şekilde Fransa'da köklü değişiklikler yaptık. Fransa'da ise fokuslarımızı zayıflattık. Yani fokuslarımızı zayıflattık derken fokus sürelerini kısalttık. Almanya'da ise şöyle göstermem gerekiyor ki bir Kaiser yolu yaptık. Kaiser yolunda ise demandler atıyorsunuz ve özellikle Polonya, Çekoslovakya ve Avusturya'yı yine aynı şekilde alabiliyorsunuz. Lakin bu sefer sol taraftan değil, Anschluss yolundan tamamen sağ taraftan alıyorsunuz. Japonya'da da Amerika, Amerika'ya karşı güçlendirmeler yaptık özellikle çünkü Japonya bayağı zayıf kalıyordu. Ve dediğim gibi ileride İskandinavya'ya, Orta Doğu'ya ve Güney Amerika ve Orta Amerika'ya fokus seriler eklemeyi düşünüyoruz. Özellikle burada sizin desteğiniz çok önemli. Modumuza giderek özellikle Steam'den ödül vermeniz veya favorilere eklemeniz veya oradaki moda beğen tuşuna tıklamanız bizim için çok önemli. Çünkü modumuzu ön plana çıkarabilirsiniz ve Türkiye'de daha çok yere ulaşabiliriz. Bunun dışında özellikle videoya like atarak, bu aralar videodaki like'lar çok düştü arkadaşlar. Videoya like atarak ve özellikle yorum atarak bize destek olabilirsiniz. Bu akşam yayında bu modumuzu oynayacağız ve özellikle İtalya oynayacağız. İtalya'da bugün yayında ne oynamamı istiyorsanız özellikle yorumlara yazabilirsiniz. İtalya'da bugün bu yolu oyna çünkü ben bunu beğendim diyerek açıklamasında yazabilirsiniz. Yorumlarda sizi bekliyorum çünkü yorumlarınıza cevap veriyorum. Özellikle videoya tekrardan beğeni atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.